Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Kuzey sen burada? Hatfiyoslarını bütün arabanı, Batman çekici arabanı da mı getirdin? Ne yapacak? Otoparktan onları çekip götürecek mi? Tamircileri mi götürecek? Neresi? Başka bir yer mi? Hepsini dizmiş Kuzey buraya. Bakar mısınız çocuklar? Hepsi burada duruyor. Batman çekici bunları çeksin bakalım. Hadi başlasın. Götürsün şöyle. Arabasını doldurmuş. Arkasını da doldurmuş Kuzey. Koltağı koltuğa mı koyacak hepsini? Geri geri gelsin. Dit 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 Boşaltsın oraya. Hepsini boşalt Batman. Bence koltuğa boşaltabilir. Bence. Evet, boşaltsın. Ah, bu arabalarımız düşmesin. Allah. Bunların hepsi yeni araba mı? Satışa mı çıkacak? Galeriye mi gidecek bunlar? Satışa değil. Değil mi? Hadi toplasın araba. Batman. Batman çekici. Geldi arabaları topla bakalım. Burada aksana görelim içinden neler çıkartıyorsun. Batman'in küçük arabaları mı var içinde de? Ne onlar? Görelim. Getir. Ya, komik, bir şey. komik bir şey mi? Ne gibi komik? Ya. Bakalım. Arkasından Arkasından mı bakacağız? Ya. Bakalım neler var. Ooo içinde araba var. Ya. Hemen çıksın. Çıksın. O çıktı. Bakalım. Bu, bu da mı Batman'in jipi mi o? Ya. Bir tane daha var galiba biraz böyle tırı kaldırırsan ooo bu da çok güzelmiş çok beğendim ooo bu da bitmenin jipi hadi arabalar yerleşsin çıksınlar evet ben çıkartayım mı? sen mi çıkartacaksın arabaları? bir tane ben çıkartabilir miyim? tamam polis çıksın önce polis çık ama duracaklar mı orada? Baksana yokuşa tutacağız elimizde. Bir tane de ben polis arabası çıkartabilir miyim? Getiriyorum. Bunu çıkartıyorum. Bunu çıkartıyorum. Geldi. Onu da tut. Şimdi polis minibüsünü mü çıkartıyoruz? Evet. Bunu çıkartalım. Evet, tamam. Aa, aa, annen çıkartmadı. Evet. <laughs> dur. Dur veriyorum. Çıkartalım şuradan. Gelsin gelsin. Şunu kaldıralım mı? kaldıralım bence kapat arkasını kapat ama tamam koyarız çünkü başka türlü tutamayacağız kapatalım arkasını oğlum bak düşüyorlar kapatalım aa, aa ne oldu bütün arabalar yıkıldı arkasını kapatabilir misin sen ben tutayım kapat bakalım arkasını evet şimdi daha rahat çıkacak başka polis arabası mı var burada ha bunlar at fiyasları da koyalım hemen bu polis arabalarımız da sığmayacak. Şuradan sokalım. Bak çaresini <laughs> buldum işte. <laughs> Dur. Bir iki tane daha bir şey koyalım mı? Nasıl doldurur <laughs> böyle? Tamam. Dolduralım mı onu? Hep siyah beyazlı koyduk. Şunu devam edelim. Siyah beyazlı. Öbür at koyalım. Dur bu yan düşmüş. Güzel. Başka var mı bakalım? Ne koysak? Tamam düzeltirim. Ben yardım ederim. Ha şunu da koyalım. Dur ben düzelteyim anneciğim bırakın, bekle. Bırakın. Bana verir misin anneciğim? Evet. Heh, düzelttim. Şimdi bunu da koyalım. Bırakın, Oldu. Karışmadı bence her şey çok iyi. Sen dokunduğun için bozuluyor. O bütün polis arabalarını İniyorlar İniyorlarmış şimdi. Daha yeni koymuştum. <laughs> Bunun güzel Neden? Neden indirdin? Düzeltti. Ama oldu. Yanlardan da düzeltebilirdin. Yanlardan da elini sığmıyor. Büyüdün mu? Evet büyüdün ya. İlla çok düzgün mü olması gerekiyor? Evet. Tamam oldu işte anneciğim. Çok güzel oldu. Bunu tamam. Yapalım. Üçüncü arabamızı da koyuyoruz. Hepsi galeriye gidecek galiba satışa. Galeri. Nereye? Nereye gidiyorlar? Otoparka. Oha otoparka kalkıyor hepsi gidiyor. Evet bir polis minibüsümüz geldi. Bir tane bu ne oğlum? Bilmiyorum İtfaiyeci gibi, gibi merdiveni vardı ama Bir arabası geldi. Bir tane daha mi? araba çekicisi mi? Bitti mi? Hepsi hazır mı? Hadi galeriye gitsinler. Hepsi hazır. Bir tane daha mı sığdıracaksın? Bence sakın açma. Bence o sığmıyor. Hepsi şu anda hazır güzel. Gidebilirler. Hadi gidiyor. Arabalar devrilebilir. Allah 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 Allah. <laughs> tamam gel de otoparka. Otopark olsun orası. Orası otopark olsun oğlum. Tekrar mı dizeceksin? Biz de şunlara bakalım hangilerini götürsek otoparka bir daha. Şimdi değişik şimdi e, sarı ve kırmızıları götürelim mi Kuzey? Sen onları hemen otoparka koy. Bu arabanın adı neydi Kuzey? Şimşek. Şimşek McQueen koyalım. Bir tane daha Hot Wheels koyalım. Hot Wheels bunlar herhalde. Evet. Şu evet yarış arabaları bunlar. Bu da sarıymış. Şu araba da var ama bu biraz büyük sanki. Başka sarı var mı? Sarı yok yanlarına e, şu büyük arabayı da koyalım. Kırmızı olsun. Sarı kırmızı. Oğlum Galatasaray'da sarı kırmızı olsun. Bunlar dizilebilir. Evet bunlar otoparka gidecek. Batman'in arabası. Çekici. Hadi artık gelmelisin. Arabalar hazır. Hemen otoparka gitsinler. Şu minibüsü de sonra koyacağım. Ben bunu çok beğeniyorum. Kuzey. Aman kamyon. Seni bekliyoruz. Evet. Batman'in oto evet. çekicisi. Şu arabaları götürür müsünüz? Evet. Hazır. Gelsin. Önce diz bakalım. Bence önce aşağıya diz. Evet şöyle tutayım. Bu zorluğu var bu kamyonunda. Evet önce yukarıya diz. Tamam. Bunlar bir tersi ne Tamam, diz bakalım. Ama, anne kapat ha kapat, kapatırsak tutmaya evet. gerek yok değil mi? Evet. Tamam. Peki. Evet, sarılar ve kırmızıları yerleştiriyor Kuzey. Açma, hemen düşer. Ben tutayım. Ben, ben tuttum oğlum. Hı. Aç arkasından koy. Tutmadan düşüyor çünkü. Evet, bir tane sarı bir spor araba, bir büyük bir araba, sarı. Bir tane daha var, kırmızıyı da koysana oğlum, bu kırmızıyı koyacaksın, onu değil. Ama neyse. <laughs> Neden ki? Öyle Şurma. karar verdim. Gidiyor musun Batman'in çekici arabası? Hadi otoparka git. Tekrar hazırlayacağım ben arabaları. <laughs> Bakalım, bayağı doldurmuşsun. Otoparka bakayım. Oo, arabaya, arabalar dolmuş otoparka. Evet olmuş. Şimdi ben hangilerini koyacağım biliyor musun? Bir tane Hot Wheels'ın kamyonunu. Hadi sen hemen boşalt onları. Mor ve pembe arabaları, yarış arabalarını Hot Wheels'in koyacağım. Neden koyalım? Şu anda değil, bekle. Tamam, o tarafta olsun. Hmm, galiba bir Onların yanına şu pembeyi de koyalım. Plastik bir araba. Bir de minibüs koyalım. Tamam. Bakalım sığacaklar mı Kuzey? Onlar sığmayacak. Neden sığmasın Sığay? Sığamayacak. Onlar sığamayacak. Hadi bekliyoruz. Seni bekliyoruz Batman. Bir tane kaldı. Bir tane mi kaldı? Hı hı. Kuzey, senin üstünde mi Batman'li? Bakayım. Oo, sen Batman takım olmuşsun tamamen. Çekicin de, tırın da Batman. Geliyor musun Batman? Geleceğim Batman. Şimdi pembe ve minibüsler. Yerleştir bakalım. Önce aşağı mı koyacaksın? Önce üstte koy. Ha, öyle çıkartacaksın. Aşağı koyuyorsun minibüsleri, otobüsleri. Tamam. Şunları da koy, şunları da. Karım aşağı yetecek. Aşağı yeter mi? Şöyle düzeltelim. Bitti, oldu. Daha sığmaz. Sığmıyor oğlum. Kapanmaz. Üstte sefer... Üste koysaydın üste. Bu sefer O durmaz ki kapatmadan. Ama durmaz Ama durmayacak aşağı düşecek. <laughs> Bak görürsün. <laughs> Arabalar durmayacak. Nasıl çalıştırıp götüreceğim? Öyle tamam öyle olsun. Evet değişik bir stil oldu. Bakayım. Aşağı düşüyor. Hadi Batman. Gidiyorsun artık. Şöyle bir görelim. Batman gö götür bakalım arabaları. <laughs> düt düt. Ne çabuk geldi ya? <laughs> Kuzeyi boşaltırken oynamaya devam edelim biz. Arkadaşlara da hoşça kalın diyelim Batman. El sallayalım. Bize bak. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar.